Evet değerli dostlar, geldik kurumuzun hemen hemen son kaydına. Bu kayıtta size güven aralıklarının yorumlanmasından bahsedeceğim. Önceki sunumlarımda güven aralığı nasıl hesaplanır, nedir, onunla ilgili S P S S'te demonstrasyon ile ilgili bilgiler vermiştim. Şimdi de gelin beraber yorumlamasıyla ilgili birkaç ipucuna bakalım. Güven aralığını yorumlarken ilk bakacağımız şey geniş mi dar mı? Geniş bir güven aralığı söz konusuysa ölçümümüzün hassas olmadığını, dar bir güven aralığı varsa da ölçümümüzün hassas olduğunu anlayacağız. Siz artık biliyorsunuz ki güven aralığının formülünden ortalama artı eksi bir virgül doksan altı eğer e, normal dağılım varsa, değil mi? Çarpı standart hataydı formülümüz. yüzde doksan beş tabii ki güven aralığı için bu. Evet, eşittir. Burada standart hatayı da biliyoruz ki nasıl hesaplıyorduk? Standart hatayı standart sapma bölü kök n şeklinde hesaplıyorduk. Dolayısıyla standart sapmamız ne kadar yüksekse, örneklem sayımız da ne kadar düşükse o kadar büyük bir standart hata olacak ve dolayısıyla geniş bir güven aralığı olacak. Standart sapmamız ne kadar küçükse, örneklem sayımız da ne kadar büyükse o kadar da küçük bir standart hatamız olacak. Dolayısıyla güven aralığımız da dar olacak. Ölçümümüzün hassasiyeti hakkında demek ki bilgi edinebiliyoruz güven aralığına bakarak. Onun dışında bazı klinik çıkarımları da yapabiliyoruz. Diyelim ki doksan beş ile sistolik kan basıncını ölçelim. doksan beş ile yüz otuz beş arasında çıksın. Biz biliyoruz ki bugün artık sağlıklı kan basıncı yüz yirmi beş diyorlar hani. yüz otuz, yüz otuz beşe artık prehipertansiyon diyorlar. O zaman ben e, şöyle bir güven aralığı elde edersem doksan beş ile yüz otuz beş arasında benim toplumumda, ben o zaman biliyorum ki bu toplumda bazı insanlar prehipertansiyon sınırındadır. Bunlar e, risk altında olan insanlar benim toplumumda var anlamına gelebilir. Klinik bir çıkarım. Başka belli değerleri içerip içermemesi de önemli benim için. doksan beş genellikle sistolik kan basıncı, güven aralığı doksan, yüzde doksan beş güven aralığı doksan beş ile yüz otuz beş arasında verilmiş olsun. Bu sefer de sistolik kan basıncı yüz yirmi olan bir kişinin bunun ortasında, içinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu kişi o topluma göre anormal değildir. Bu da o toplumdan birisidir. O toplumun yüzde doksan beşinin içine girmektedir şeklinde bir çıkarım da yapabiliriz. Eğer diyelim ki yüz kırk santimlik bir, yüz kırk milimetre civarlık bir kan basıncı ölçtüğümüz kişi olursa onun da bu sefer bu dağılımın dışında olacağını, yani bu topluma benzemediğini, bu toplumun yüzde doksan beşinden farklı olduğunu çıkarabiliriz. Başka Farkların güven aralığı bizim için önemli. Farkların güven aralığında bu sefer neye dikkat ediyoruz? Sıfırı içerip içermemesine dikkat ediyoruz. Sıfır içeriyorsa çünkü sıfır fark, fark yok demektir. Onun için güven aralığına bakacağız. Diyelim ki kadınlarla erkeklerin sistolik kan basınçlarını ölçtük. yüz otuz çıktı erkeklerinki, kadınlarınki de yüz yirmi çıktı. Aradaki fark on milimetre civarı. Hemen siz diyeceksiniz ki fark on milimetre, anladık bunu. Ne kadar güveniyorsun yaptığın işe? Biz ölçsek kaç çıkar? Ben de diyorum ki ben farkı erkekler lehine on milimetre civarı buldum. Siz gidip yapın bunu yüz kere tekrarlasanız doksan beşinde yedi ile on üç arasında çıkacaktır. Dediğim anda ne anlıyorsunuz? Ne görüyorsunuz burada hemen? Fark hep pozitif. Fark hep artı. Hiç sıfır ya da eksi yok. Dolayısıyla sıfır içermiyor bu fark. Sıfır içermediği için farkların güven aralığı sıfır içermezse P değerinin anlamlı olduğu çıkarımını buradan yapabiliriz. Demek ki farkların güven aralığında P ile ilgili, anlamlılıkla ilgili de bir çıkarım yapabiliyoruz. Son olarak risklerin güven aralığında neye dikkat edeceğiz? Gene risklerin güven aralığı da farkları güven aralığına benziyor. Fakat burada önemli olan biri içerip içermemesi. Çünkü bir kat risk eşit risk demektir, değil mi? Risklerde çarpım önemli. Çarpımda etkisiz eleman bir, bir kat risk e, fark yok demektir aralarında. Burada da örneği şöyle verebiliriz. Sigara biliyoruz ki akciğer kanseriyle ilişkili. Sigara içenler daha fazla akciğer kanseri oluyor. Ben bir hesap yaptım. Diyelim ki vaka kontrol çalışması yaptım. Odds oranım on çıktı. on şu demek yani erkekler, sigara içenler içmeyenlere göre on kat daha fazla akciğer kanserine yakalanma riski altındadır. on kat dediğimde hemen yine siz soracaksınız. on kat diyorsun ama biz gider ölçeriz. on çıkmazsa ne yaparız? Hep on çıkar mı? Ne kadar on çıkar? Bize güven aralığını verebilir misin? Hemen ben de güven aralığımı verdim. Dedim ki beş ila on beş arasındadır güven aralığım. Bir kere beş ile on beş biraz geniş değil mi? Ona da dikkat etmek lazım tabii. Geniş olup olmaması ayrı bir mevzu. Ama beş ile on beş arasında dediğim zaman yani her zaman sigara içenler içmeyenlere göre riskleri yüksektir. Bu risk asla bir değildir. yüz kere yapsanız gene doksan beşinde beş ile on beş arasında bulacaksınız. bir bulmayacaksınız. Riski bir bulsaydık bu güven aralığı bir içerseydi o zaman risk eşit de çıkabilir. Birden küçük çıksaydı tam tersine koruyucu da çıkabilir yorumunu yapacaktık değil mi? Sigara içmek akciğer kanserinden koruyor anlamı çıkacaktı. Gene burada da fark anlamlıdır dediğimiz anda P değerinin sıfır virgül sıfır beşten küçük olduğu yorumunu da yapabiliriz. Evet değerli dostlar. Böylece bir, birinci kurun, birinci ünitemizin, birinci modülümüzün bütün konularının üzerinden geçmiş olduk. Daha sonra bir özet videomuz olacak. Onu da seyretmenizi öneririm. Benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler sizin işinize yarar, verimli olur. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.